Evet, bakın arkadaşlar, az önce görüntüsünü çekmiştim. Size anlatmak istediğim işte bu. Bunlar bulut falan değil. Bu kimyasal püskürtmenin sonucudur. Bakın. Bakın. Bunların hiçbiri bulut değil. Şeytani aklın, şeytani düzenin sadece ülkemize de değil ha. Dünyanın birçok ülkesine yapmış olduğu işte bu korkunç spreyleme. Avrupa'da da çok fazla yapılıyor. Oradan da bana çok ciddi görüntüler geliyor. Orada yaşayan arkadaşlarım arıyor, söylüyor. Hatta diyorlar ki biz ağır spreyleme yapıldığında nefes dahi alamıyoruz. Evden çıkamayacak duruma geliyoruz. Baş ağrısı yaşıyoruz. Mutsuzuz, huzursuzuz. Anksiyete oluyor. Baş dönmesi oluyor, sinirlilik oluyor. O yüzden bunları lütfen iyi öğrenin artık. Ülkemiz kimyasal püskürtmeye maruz kalıyor. Ve bu arada yeni de değilmiş ha. Bizler daha yeni yeni uyanıyoruz. Ama artık Türkiye uyandı. Bunu herkes böyle bilsin. Türkiye uyandı. Dolayısıyla biz partici falan da değiliz. Vatan, millet, devlet diyoruz. Biz vatanımızda bu püskürtmeleri istemiyoruz. Bu püskürtmeleri yapanları emin olun biz bu topraklardan püskürteceğiz. Bakın. Az önce daha da yoğundu, daha da yoğundu. Yavaş yavaş dağılıyor. Yavaş yavaş dağılıyor. Bunların içinde, bu püskürtmenin içinde inanın korkunç şeyler var. Denizlerimiz, göllerimiz, derelerimiz, toprağımız, hayvanlarımız, insanlarımız bu zehire maruz kalıyor. Lütfen bu konuları iyi öğrenin, iyi araştırın ve devlet yetkililerimizin de umuyorum ki bu konuyla ilgili acil toplanmasını diliyorum, umuyorum, bekliyorum. Meclis önümüzdeki ay açılıyor. O zaman meclise de gideceğiz zaten. Orada yine konuşacağız. Susmayacağız. Korkmuyoruz da. Bir tane canımız var. Bu ülkenin ne Fatma bacısı biter, ne Nene Hatun'u biter, ne de o Kuvayi Milliye ruhu biter.